Mehmet Yılmaz, T yirmi dört. Ben dudaklarını, sense gülleri severdin. Bu vereceğim haberi bir müjde olarak algılamayacağınızı tahmin ediyorum ama yine de haberiniz olsun. Romantik öpüşme meğerse tahminimizden bin yıl daha yaşlıymış. üç bin beş yüz yıldır öpüştüğümüzü zannediyorduk, meğerse dört bin beş yüz yıldır bademcik ameliyatı yapılıyormuş. Bu da nereden çıktı diyecekler için bir parantez açayım. Eğlence malzemesi. Toplumsal tarihimizden bir yaprak olarak benden size bir armağan. Benim çocukluk ve ilk gençlik yıllarımda sinemada film izlerken öpüşme sahnesi başladığında arka sıralardan bir münasebetsiz mutlaka "İyi muz" diye bağırır, bu da sinemada senarist ve film yönetmeninin öngöremediği bir kahkaha dalgasına yol açardı. O yıllarda mahallede arkadaşlarla gevezelik ederken gittiğimiz filmleri anlatmak da bir eğlence biçimiydi ve benim yaşımdakiler değil ama bir iki yaş büyük bıçkınlar filmdeki öpüşme sahnesini anlatırken yüzlerine garip bir ifade vererek olayı gözlerimizde canlandırmak için bademcik ameliyatı diye bir betimlemede bulunurlardı. Her neyse, bu bilgiyi Danimarkalı iki bilim insanının çalışmasına borçluyuz. Kopenhag Üniversitesi'nden tarih öncesi uzmanı Troels Pang Arold ve Oxford Üniversitesi'nden biyolog Sofia Lund Rasmussen. Bildiğiniz dudak uçuğunun kökenini araştırırken bu gerçeği de keşfetmişler. Keşfettikleri bir diğer konu da var ki onun altını neden özel olarak çizmediklerini merak ettim. Dedikodu yapmak gibi olacak belki ama araştırmanın sonuçlarından biri de Homo sapiens'le Neandertallerin de birbirlerine romantik öpücük verdiklerini gösteriyor. Bilim insanlarının açıklamasına göre uçuğun böyle yaygın olmasının temel nedenlerinden biri bu ve başlama nedeni de çiftleşmek üzere olduğu kişinin ağzını koklamak isteği. Böylece doğacak çocuğun sağlıklı olup olmayacağı konusunda bir fikir sahibi oluyorlarmış ki atalarımızın hayli garip olduğunu kabul etmeliyiz gibi geliyor bana. Bilim insanları bu buluşun kanıtlarını Mezopotamya tabletlerinden bulmuşlar ancak bunun sadece o bölgeyle sınırlı olmadığını düşünüyorlar. Madem yeri geldi, American Anthropologist Journal'da yayımlanan bir başka araştırmadan da söz edeyim. Çünkü bu iki yayın birbiriyle çelişen sonuçlar içeriyor. Hepimiz birbirine aşık olan çiftlerin öpüştüklerini düşünürüz ama araştırmalar birçok kültürde insanların dudak dudağa öpüşme eylemine soğuk baktıklarını da ortaya koyuyor. Dünya çapında yüz altmış sekiz kültürel ortamda yapılan araştırma gösteriyor ki dudak dudağa öpüşmek evrensel bir durum değil.
Kültürlerin sadece yüzde kırk altısında insanlar bunu yapmaktan hoşlanıyorlar. Hepsi bu kadar. Araştırmacılar dudaktan romantik cinsel öpücüğün böyle yaygın olduğunu düşünmemizin sebebinin Batı etnosentrizmi olduğunu söylüyorlar. Kendi kültürlerinin diğerlerinden üstün olduğuna inanan Batı dünyasının medyasıyla, sinemasıyla ve diğer kültürel faaliyetleriyle bu inanışı besleyip yaygınlaştırdığını söylüyorlar. Dudak dudağa öpüşmenin zaman içinde yaygınlaşmış olmasının bir nedeni de şaşıracaksınız ama sağlık. Hollandalı uzmanlar on saniyelik ateşli bir öpüşmeyle seksen milyon bakterinin eşler arasında yer değiştirdiğini tespit etmişler. Bağışıklık dostu. Eşlerin bakteri ve mikroplarını böyle değiş tokuş etmelerinin bağışıklık sistemleri üzerinde olumlu bir etki yarattığı da biliniyor. Evrim süreci içinde dudak dudağa öpüşmenin giderek insan toplulukları içinde yaygınlaşmasında bunun da rolünün olduğu düşünülüyor. Geçen haftaki sohbetimizin konusu olan Casablanca filminin unutulmaz şarkısı şöyle bir bölüm vardı. Bunu mutlaka hatırlamalısın. Bir öpücük sadece bir öpücüktür. İç çekiş, iç çekiştir. Temel şeyler sürer gider, zaman geçip giderken. Yüzyılın belki de en önemli aşk filmine yakışmayan bir yanlış tespit bu. Hayır, bir öpücük sadece bir öpücük değildir. Ona yüklediğimiz anlamın da bir önemi ve değeri var. Nitekim Frank Sinatra şarkıyı yorumlarken sözlerde küçük bir değişiklik yapmış, bunu mutlaka hatırlamalısın. Bir öpücük hala bir öpücüktür. London Üniversitesi Kolej'den plastik cerrah Gus McGardner, aşıklar arasındaki bir öpücüğün sadece basit bir öpücük olmadığını tespit etmiş. Bir öpüşme sırasında tam olarak nelerin meydana geldiğini belirleyebilmek için lazer tarayıcıları, elektrotlar kullanarak ciddi bir araştırma yapılmış. Elektrikle ilgili ölçümler aşk dolu bir öpücükte otuz dört yüz kasının tümünün olaya karıştığını ortaya koymuş. Bu kasların hareketleri yüz sinir nükleusları olarak isimlendirilen ve beynin belli bir kısmından gönderilen elektrokimyasal sinyallerle kontrol ediliyor. Dudaklardaki aşırı duyarlı sinir uçları, beynin korteksinde zevk duyguları yaratan ve tutkuyu artıran daha büyük bir alana bu sinyalleri geri gönderiyorlar. Sonra feromonlar ve bağlayıcı kimyasallar işin içine giriyor ve böylece çiftlerin birbirine karşı hissettikleri aşk artıyor. Son derece doğal ve eğlendirici bir oyun olarak gördüğümüz küçük bir öpücük bir anda yaşamın tüm değerini ortaya çıkaran bir eyleme dönüşüveriyor.
Vazgeçilmez mi? Oxford Üniversitesi'nde bir grup psikolog romantik ilişkilerde öpüşmenin fonksiyonu üzerine bir araştırma yapmışlar. on sekiz altmış üç yaş arası Kuzey Amerikalı ve Avrupalı üç yüz sekiz erkek, beş yüz doksan dört kadınla yapılan araştırmada öpüşmenin hem yeni eşi bulmak için hem de mevcut ilişkiyi korumak için çok önemli bir eylem olduğunu gösteriyor. Araştırmayı yürüten Doktor Rafael Vladorski, öpüşmenin kalıcı bir ilişki için vazgeçilmez olduğunu söylüyor. Cinsel ilişki öncesinde zannedildiği kadar çok önemli bir rolü yok ama romantik bir öpücüğün birbirine iki uzaylı kadar yabancı olan kişileri bile yaklaştırabildiğini belirtiyor. Yazının girişinde sözünü ettiğim araştırmacılar da zaten romantik öpücüğün sevişme eylemi sonlandıktan sonra değiş tokuş edildiğini bulmuşlar. Kadınlar erkeklere göre kendilerini bu sırada daha çekici hissediyorlarmış. Birçok kadın için cinsel ilişki kadar önemli ve hatta daha mahrem sayılan bir davranış. Parayla cinsel ilişkiye giren fahişelerin önemli bölümünün öpüşmek istememesinin nedeni de bu hisle açıklanıyor. Vladorski, öpüşmenin mutluluğu taşıyan bir konveyör olduğunu söylüyor. Konu buraya gelince sinema tarihinin en güzel oyuncularından birini, Casablanca'nın ölümsüz oyuncusu Ingrid Bergman'ı bu haftada anmadan olmaz. Onu çağdaş diğer güzel oyunculardan ayıran şey muazzam zekasıydı. Şöyle demişti bir keresinde, öpüşmek, sözcükler kifayetsiz olduğunda konuşmayı kesmek üzere doğa tarafından tasarlanmış çok hoş bir oyundur. Tabii insanın karşısında Inga gibi bir kadın dururken konuşmakla vakit kaybetmek istememesinde şaşılacak bir durum yok. Öte yandan konuşmadan da onu tanıyamazsınız. O sizi tanıyamaz ve hayalini kurduğunuz o ilişki hiç başlayamaz. O halde bir soruyla bitirelim, yanıtını siz verin. Bir ilişkiyi derinleştirip kalıcı kılacak olan şey bol bol öpüşmek midir, çenen düşene kadar konuşmak mı? Yazının başlığını da Bora Ayanoğlu'nun yazıp bestelediği o muazzam şarkıdan aldım. Güller ve Dudaklar. Mehmet Yılmaz'ın bu yazısı Oksijen gazetesinden alındı. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.